Dünyada neler oluyor? Gizemli bir şekilde ortaya çıkan ve birdenbire kaybolan bu monolitler bize ne anlatmaya çalışıyor? Bulundukları yere birileri tarafından mı koyuldu? Yoksa uzaylıların bize gönderdiği bir mesaj mı var? İnsanlığa bir mesaj mı vermek istiyor? İlk önce Amerika'nın Utah eyaletinde çölde bir monolit ortaya çıkmıştı. İşte tam burada ve tam bir hafta sonra birdenbire ortadan kayboldu. Kaybolan monolit bu kez de Romanya'da ortaya çıktı. Bu monolit birileri tarafından mı oradan oraya taşınıyor? Hadi gelin bu monolitler neymiş bir bakalım. Ben Bilgin Yaman, Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldin. Bu gizemli monolit ilk olarak 18 Kasım'da Amerika'nın Utah eyaletinde asıl amaçları havadan yaban koyunu sayımı yapmak olan Milli Park görevlileri tarafından tesadüfen keşfedilmişti. Park görevlileri sayımı bitirip tam geri dönecekken içlerinden birinin dikkatini bu tuhaf dikili taş çekti ve pilota aşağıda bir şey gördüğünü ve aşağı inmeleri gerektiğini söyledi. Aşağı indiklerinde bu resimde gördüğünüz gibi 3.6 metre uzunluğunda ve parlak bir metalden yapılmış olan dikili taşı gördüler. Bu taş sanki uzaydan fırlatılmış da kimsenin uğramadığı ıssız çölün ortasına çakılmış gibi görünüyordu. Görevliler taşa dokunup dokunmamak konusunda kararsız kalmışlardı ve zararsız olduğuna kanaat getirdikten sonra taşı yakından incelemeye başladılar. Üstten bakıldığında üçgen prizma şeklinde metalden yapılmış bir monolitti bu. Görevliler bunu buraya kimin koyduğu hakkında kendi aralarında tahminde bulundular. Bu monolit adeta Stanley Kubrick imzalı 1968 yılında yapılmış 2001 Space Odyssey adlı filmindeki bloklara benzediği için bir hayran tarafından buraya yerleştirildiği tahminlerini ileri sürdüler. Bir başka görevli ise bunun dünya dışından gelen bir yapı olabileceğini ileri sürdü. İncelemeleri bitince merkeze gittiklerinde bunu basınla paylaşmadan önce kendi araştırmalarını yaptılar.
Bu monolitin oraya ne zaman koyulduğunu öğrenebilmek için Google Earth uygulamasından yararlanarak birkaç yıl önce de bu monolitin orada olduğunu ve kimsenin fark etmediğini öğrendiler. Fakat 2015 Google Earth verilerine baktıklarında bu monolit orada olmadığını, 2016 yılında ise orada olduğunu, yani her kim bu monoliti oraya koyduysa bu eylemi 4 ila 5 yıl önce gerçekleştirmişti. Araştırmalarına birkaç gün devam ettikten sonra bir sonuç elde edemedikleri için çektikleri videoları, fotoğrafları basınla paylaştılar. Bu gizemli monolit bir anda neredeyse bütün ülkelerin haber kanalında yayınlandı ve bütün ülkelerde viral oldu. Bulunduğu günden beri uzaylılarla ilişkilendirilen bir komplo teorilerinin konusu olan bu metal monolit bir hafta sonra ortadan kayboldu. Bu konuyla ilgili olarak New York Times gazetesi büyük ihtimalle bu monolit bir sanat eseriydi ve kamuya açık bir alanda sergilenmesinin kanunlara aykırı olduğu gerekçesiyle el konuldu. Fakat bulunduğu yer halka açık bir yer değildi. Tamamıyla insanlardan izole edilmiş, yaban hayatını tehlikeye atmaması için kamuya açık bir alan değildi. İddialarında bulunduğu fakat federal veya yerel yönetim bu konuyla alakalı herhangi bir açıklama yapmadı. Sosyal medyada dolaşan bu görüntülerin üzerine birçok kişinin aklına Simpsonların çizgi filmindeki bir sahnede akıllarına gelmişti. Geçtiğimiz günlerde yaşadıklarımızın bir benzerinin daha önce de bu çizgi filmde olmasından dolayı bununla ilgili bir sahnenin de bu çizgi filmde yer alması beni şaşırtmıyor açıkçası. Bazı araştırmacıların düşüncesine göre bu monolitin Amerikalı sanatçı Arthur Clarke'a ait olabileceğidir. Bu düşüncelerin sebebi sanatçının bir süreliğine New Mexico yakınlarında yaşaması ve bu monolite benzer çalışmalar yapması olmuştur. Fakat bu düşünceleri sanatçının 2011 yılında hayatını kaybetmesi nedeniyle son bulmuştur. Çünkü bu monolit oraya 2015 ila 2016 yılları arasında dikilmiştir. Bu monolitin sanatçı ile ilgili bir ilgisi var mıdır kesin olarak bilinmiyor. Çünkü belki de o öldükten sonra onu seven öğrencileri tarafından oraya dikilmiş olabilir. Simpsonlara ise gelirsek, biliyorsunuz ki birçok bölümünde gelecek yıllarda dünyaya neler olabileceği hakkında bazı komplo teorileri veya ipuçları vermiştir. Belki de bu monolitler de bu geleceğin bir parçası da olabilir. Tamamıyla bilinmez.
Görüntülerin sosyal medyaya yayılmasıyla insanlar bu monolitle ilgili düşüncelerini paylaşmaya başladılar. Kimisi uzaylılardan gelen mesajlar mı ortaya çıkıyor? Sanırım artık 2020'nin sonuna geldik dedi. Kimi ise son bir yıldır bütün dünyayı etkisi altına alan bu hastalık ile ilgili bir ritüel olabileceği düşüncesindeydi. İşin ilginç yanı ise monolit keşfedildikten tam bir hafta sonra ortadan kayboldu. Yetkililer 27 Kasım tarihinde bilinmeyen kişiler tarafından monolitin bulunduğu yerden sökülüp yok edildiğini açıkladılar. Çok geçmemişti ki Amerika'da aniden kaybolan monolite benzer bir başka monolit ise Romanya'da ortaya çıktı. Fakat bu seferki biraz daha uzundu ve yine kamuya açık olmayan yasak bir bölgedeydi. İşin ilginç yanı ise ikisinin de yasak olan bir yerde ortaya çıkıp kaybolmasıydı. Bunlar bir mesaj mı bilinmez. Fakat dünyada 2020 yılıyla beraber oldukça tuhaf şeyler olmaya devam ediyor. Bu videodaki konuyla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Birçok yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Sizce bu monolitler neyin nesi olabilir? Ben Bilgin Yaman. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.